Selamünaleyküm kardeşler. Müslüman kardeşler arasında anne babaya iyilikle ilgili ve itaatle ilgili bazı videolar var. Ben gördüm. Söyledikleri bazı şeyler var bu Müslüman kardeşlerin. Müslüman olarak gördüğüm kardeşler de dahil olmak üzere. Diyorlar ki anne babaya mutlak surette itaat edilir. Fakat din hususunda itaat edilmez. Eğer şirk işliyorlarsa diyorlar. Bu tam olarak böyle değil kardeşlerim. Benim bir videom var. Birkaç gün önce yapmıştım sanırım. Birkaç hafta olmuştur. Müşrik akrabalarla ilişki diye. Orada akrabalarıyla savaşan sahabelerden de bahsetmiştim ki bunun içinde anne baba ve amca da var. Bu minvalde ele aldığımız zaman, ayetlere baktığımız zaman anne babaya iyilik edilmesinin emredildiğini görürüz. İtaat edilmesi değil. Mesela Bakara suresi 83'te sadece Allah'a kulluk edeceksiniz, anne babaya iyilikte bulunacaksınız diyor. Lokman suresi 14'te insana anne babasına iyilik etmesini tavsiye ettik diyor. İsra suresi 23'te Rabbin yalnızca kendisine kulluk etmenizi ve anne babaya iyilik etmenizi emretti diyor. Şunun bilinmesi lazım. Evet, dini hususlarda Allah'a isyan söz konusu olursa, şirk olursa ve dine ve Müslümanlara karşı bir düşmanlık peyda olduğunda anne babaya tabii ki itaat edilmez. Bu doğru. Örneğin şirk veya haram bir fiile çağırırlarsa Kur'an onlara itaat etme diyor. Hemen Lokman suresi 14, yani insana ana babasına iyilik etmesini tavsiye ettik ayetinden bir sonraki ayet olan Lokman suresi 15'te ve Ankebut suresi 8'de. Ancak bu durumda bile saygı ve iyi muamele devam eder. Yani itaatin sınırı vardır ama hürmet ve iyilik yükümlülüğü kalkmaz. Peki ebeveynin çocuğun meslek veya hayat tercihlerine müdahalesi bu dini çerçevede nasıl değerlendirilir? Anne baba zulmediyorsa da itaat edilmez. Bu şekilde değerlendirilir. Dünyevi konularda da böyledir. Ama bizim kardeşler öyle bir anlatıyorlar ki sadece her konuda itaat edeceksin, dini hususlarda itaat etmeyeceksin diye. Hayır, zulüm diye bir şey var. Bunu atladılar. Mesela örnek veriyorum. Örnekler çoğaltılabilir ama işkence olsun diye gel ayaklarımı yıka diyorsa mesela sana kötülüğüne. Buna itaat edilmez. İslam'da anne babaya saygı ve iyilik emri kesin olmakla birlikte bu itaat sınırsız değildir. Hem dünyevi hem uhrevi hususlarda. İtaat meşru ve makul sınırlar içindir. Anne baba çocuğa zulmederse, işkence niyetiyle emir verirse bu durumda itaat yükümlülüğü yoktur. Bunun bilinmesi lazım. Tabii ki hürmet ve güzel muamele devam edebilir. <coughs> Yani kaba davranmak, hakaret etmek değil. Sınır koyarak saygıyı sürdürmek esastır.
İşkence olsun diye ayaklarımı yıka gibi bir talep zulüm ve eziyet kapsamına girer mesela. Öyle değil mi? Bu durumda tabii ki evlat itaat etmek zorunda değildir. Ama evlat bu reddi yine de olabildiğince saygılı bir üslupla yapmalıdır. Yani bunu yapmam doğru değil gibilerinden bir sınır koyar. Anne babayı mümkün mertebe kırmadan olumsuz cevap verir ve onlardan uzaklaşır mesela. Mesela of bile deme ifadesi Kur'an'da İsra suresi 23. ayette geçen. Burada kesin emir nedir? Allah anne babaya iyilik etmeyi ve saygıyı farz kılmıştır. Onun ifadesidir. Evlatların sabır ve hürmetle davranmasını öğütler. Of bile deme ayeti anne babaya saygısızlık etmeyi yasaklar. Ama işin içine zulüm girerse o zaman tavır değişir. Tefsirlere baktığımız zaman bu ifade evladın anne babasına karşı sabır, hürmet ve merhamet göstermesi gerektiğini vurguluyor. Ayetin devamında onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger ifadesi evladın anne babasına karşı tevazu ve şefkatle davranmasını öğütlüyor. Bu onların özellikle yaşlılık döneminde daha çok önemli. Anne babaya karşı sabır ve hürmet esas olarak o yaşlarda farz diyebiliriz. Sabır ve hürmet. Bu bir kesin emirdir. Peki sınır nedir? Eğer anne baba evladı Allah'a isyana veya zulme zorlarsa bu durumda itaat edilmez. Günlük hayatta anne babanın yaşlılık, hastalık veya huysuzlukları karşısında evladın sabır göstermesi bu ayetin doğrudan uygulanmasıdır. Of bile deme ayet yani İsra suresi 23 dinden çıkarma gibi bir hüküm getirmez. Yani sen of dediğin zaman dinden çıkmıyorsun, Allah'a karşı gelmiyorsun. Burada başka bir mana var. Of demek küfür değildir. Ayette kullanılan ifade nehi yani yasaklama kipidir. Onlara öf bile deme. Bu kesin bir emirdir ama imanla ilgili değil. Ahlaki ve edebi bir yükümlülük olarak anlaşılır. Dolayısıyla bu emir katı bir ahlaki yükümlülük ama imani bir hüküm değildir. Ayet evladın davranışlarını terbiye edici bir uyarı olarak gelir. Yani imanla değil, ahlak ve edep boyutuyla ilgilidir. Bu ikisinin ayrımını yapmak çok önemlidir kardeşler. Ayeti doğru anlamamız lazım. Kur'an'da anne baba ile ilgili ayetlerde kullanılan kelimeler dikkatle incelendiğinde aslında itaat yani mutlak boyun eğme değil, <clears throat> ihsan yani iyilik, şefkat, sabır, merhamet emredildiğini görürsünüz.
Modern yorumlara baktığınız zaman bu ayetler ebeveyn evlat ilişkisinde sevgi ve şefkat temelli bir bağ kurmayı öğütler. Körü körüne itaati değil. Kur'an'da anne babaya karşı itaat değil, iyilik ve şefkat emredilir. Bunu unutmayın. İtaat sadece meşru ve makul sınırlar içerisinde geçerli olur. Başka şekilde geçersiz olur. Ayetleri doğru anlamak için bu ayrımları mutlaka doğru bir şekilde yapmak şart. İyilik sınırsızdır. İtaat sınırlıdır. Birçok kişi ayetleri ana babaya mutlak itaat şeklinde yorumlayabiliyor. Halbuki Kur'an'ın dili ahlaki sorumluluk üzerine kuruludur. İhsan ile taat aynı şey değildir. İhsan yani kökü hesene, hasen, güzel olmak, iyi davranmak, güzellik yapmak gibi şeylerden gelen bir şey, kelime. Kur'an'da anne baba ile ilgili ayetlerde hep bu kök kullanılıyor. Ve bil valideyni ihsanen. Yani Bakara suresi 83, İsra 23. Anlamı ne? İyilik, şefkat, merhamet, sabır, güzel muamele. Yani evladın görevi ana babaya karşı ahlaki güzellik sergilemektir. Taat kelimesine baktığın zaman, kökünü incelediğin zaman anlamlarını, itaat etmek, boyun eğmek, uyum sağlamak. Kur'an'da genellikle Allah ve Nebiye itaat bağlamında geçer. Allah ve Resulüne itaat edin der. Anne baba ile ilgili ayetlerde bu kök kullanılmaz. Çünkü anne babaya mutlak itaat değil, iyilik ve hürmet emrediliyor. İbn Kesir'e baktığınız zaman ayetlerde ihsan kelimesinin seçilmesi anne babaya karşı ahlaki sorumluluk vurgusudur. Körü körüne itaat değil diyor. Elmalılı Hamdi Yazır itaat ile ihsanı ayırıyor. Anne babanın her dediğini yapmak değil, onlara karşı güzel muamele esastır diyor. Diğer insanları da ele alalım kardeşler. Yani müşrikler, kafirler. Onlara da adalet, güzel söz ve sabır emrediliyor. Mümtehine Suresi 8'de. Ancak anne baba için özel bir vurgu da var. Yaşlılıkta sabır, merhamet ve gönül hoşluğu. Yani fark özel bir şefkat ve sabır yükümlülüğüdür. Mutlak itaat değil. Müslüman anne baba da olsa evlat onların her dediğini yapmak zorunda değildir. Hak ve doğru söz gerektiğinde anne babaya da söylenir. Kur'an'ın hak üzere olun, adaletten sapmayın emri, yani Nisa suresinin 135. ayeti herkes için geçerli bir hüküm. Anne baba ile ilgili diğer insanlar arasındaki fark özel bir şefkat yükümlülüğüdür. Ama hakikat ve adalet herkese eşit şekilde söylenir ve uygulanır. Buna anne baba da dahildir kardeşlerim.